Xidir Heval kam o? Qom zanitene ke namê xo yo bînî Xedir o. Xidir Heval naza wertê qom de mordemê de başbelî bî. Zaf qeyretkar bî. Radyo Dêrsim de, OKT TV de zonê ma ser zaf qeyret kerd, zaf emeg da. Rew rew birîya ra ma ra, zaf zaf kotme ra ver. Wertê gul nûr de vone. Daîma, daîma hatirê ma der o, daîma ey eve rindîye ser ame zon. Ewro naye ra dime rusneme Dêrsimî, ewladê Dêrsim bî, topraxê Dêrsimî rê zaf, zaf hesret bî. Ewro uğurlamışê uzay kenîme, wertê gul nûr de vone.
Kadir Karataş, xeylê serr o na vîyane de amrê xo rameno. Rind xirabin wayîrê kulturê xo bî, wayîrê zonê xo bî. Radyo Dersim de, pelga Raa Ma de, Sovyet TV de, pelga Kurdî de, zofe cawo de kot ke kulturê xo bî, voştene uza. Uzay rê wayîrên kerde. Ewro kî wertê ma ra birino ra. Cayê xo wertê gul û nûr de. Nika yarım saate ra tepîya kuno ra raye, sono mekanê xo yo peyên. Oxir bo. Astarey raa dey roşt kerê. Xizirê deyra û dengizu, jar û diyarê ma pêro hekir nikir de lewê dey de hazir nazir bi. Oxir bo bira Qedir. Oxir bo. Oxirê to ra bo.
Zonê ho berz ke.
Xizirê ma 25 serrî ke olvozê mi bî. Hem mi rê ray olax bî, hem mi rê weşîya mi de dîyax bî. Ma pîya zof gurîyayîme, Radyo Dersim virastî. Okto de sobe virastî. Yanî se vajîme, daristanê ma ra jü dare de hewlî bi.
Değerli dostum, sevgili Kiram, Hıdır Karataş Hakk'ın rahmetine yürümüş. Çok üzgünüz. Uzun yıllardır beraber belli bir mücadelenin içindeydi. Bugün onu uğurluyoruz. Gözü daim olsun. Allah'ın rahmetine gitti. Bütün ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Oxir bo, Kira Xidir.
Ma bi xêr, ewro hevalê ma o Xidir şîyo, heqîqatê ho rê şîyo, lê Haq heqîqat. Ma ewro sotinê dey ra yê.
Xatirê dey ra, eserunê dey ra ameyme tika têlewe. Xeylê emek da sotunê kulturê ho ra, îtîqatê ho ra, zonê ho ra zaf emek da. Ma ci rê zaf mînetdar îme, ci rê zaf duacî me. Mekanê ho loa heqîqat vo, lo asmena masuma pak beno. Xizir loê dey de vano. Roê dey loê ma der o. Ma ci rê zaf duacî me, zaf mînetdar îme. Ey zaf eser pê ho de ca verday. Ma zaf ci ra şukran îme. Xizir ci ra rajî bo.
Dostlar, erkana başlamadan önce sevgili Hıdır Karataş canımızın devri daim olsun, mekanı nur olsun, yakınlarının ve sevenlerinin de başı sağ olsun. Sevgili Hıdır canımız biliyorsunuz, kendisi Dersim yöresinden Kürt bir arkadaşımız. Kürtler ve Kürdistan için mücadele etmiş bir canımız. Onun için de erkanı yürütürken, çerağımızı uyandırırken Kürtçeyle uyandıracağım, aşk ile. Himmet kerê.
Allah Allah.
Himmet Hak ra, nefes pîr ra, halla halla, halla halla. Ya Hak, raa ma raa Haqî ya. Meydana ma meydana raştî yo. Dara ma dara Mansur yo. Ware Xizir yo, çemê Munzur yo, kemerê Düzgün yo. Hesreta jela, hometa baxirî ya. Ya tîja ramanîye, çilê ma bivêse serva daru jaranê ma. Çilê ma bivêse serva pîru, murşidu, rayberanê ma. Çilê ma bivêse serva dest û wezexanê ma. Çilê ma bivêse serva Xidir canê ma. Mekanê xo daîm bo. Hardê Dersim ci rê orxane bo, wertê gul û gulistanî de bo. Zonê ma ra, himmet pîr ra, nefes ceddê mi Düzgün Babay ra, Hak eyvallah, Hak eyvallah, Hak eyvallah.
Allah Allah.
Himmet eyleyin canlar. Desturu pîr, Bismişah, Allah Allah, Allah Allah. Cümle ulularımızın nur cemaline, 12 Ocak pirlerimizin kemaline, enel hak diyen canlarımızın yoluna, Hallacı Mansurların, Nesimilerin ve Pir Sultanların darına, ya Hak, dost, eyvallah. Divana geldik, darına durduk, özümüzü öze bağladık. Hakka yürümüş olan Hıdır Karataş canımız için yar olup birleştik. Ya Hak, sen bilirsin halimizi. Gizlimiz, saklımız yok. Senden geldik, sana döneriz. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, kırkların aşkına, erenlerin, ermişlerin, aşıkların ve sadıkların aşkına, Fatime Ana haldaşımız, Bozatlı Hızır yoldaşımız ola. Nur-u Nebi Kerem Ali, Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli, dil bizden, nefes hak erenlerinden ola. Hak eyvallah, dost eyvallah, pir eyvallah.
Eyvallah.
Değerli dostlar, hepimizin bildiği gibi her can doğar, büyür ve kaynağına geri döner. Alevi yol erkanlarında ölüm kelimesi fazla kullanılmaz. Çünkü can haktan gelmiştir, hakka yürümüştür. Devri daimdir, don değiştirmiştir. Hiçbir şey yoktan var olamaz, vardan da yok olamaz. Ten fanidir, can ölmez, ruh uçtu gitti, geri dönmez. Ölür ise tenler ölür, canlar ölesi değil diyor sevgili Yunus Emre canımız. Yine hayatın da ne kadar kısa olduğunu vurgulayan Yunus Can aynen şöyle der. Der ki, geldi geçti ömrüm benim, bir yel esip geçti gibi. Hayat bana şöyle gelir, bir göz açıp yummuş gibi. Evet sevgili dostlar, Yunus'un da dediği gibi bugün de sevgili Hıdır Karataş canımız bir göz açıp yummuş gibi aramızdan ayrılarak Hakk'a yürüdü. Bizler de buraya onun tenini Hak katına, onun tenini toprağa sırlamak için, canını da Hak katına emanet etmek için toplanmış bulunmaktayız. Değerli dostlar, biraz sonra sevgili Hıdır canımızla rızalaşacağız. Bizler sizlere sevgili Hızır canımıza rıza, hoşnut ve razı mısınız diye sorduğumuzda lütfen hep beraber elinizi kalbinize koyarak Hak eyvallah diyerek rızalık vermiş olacağız. Değerli dostlar, sevgili Hızır canımız hakkı ve hakikati kendi özünde bilen, erine, edebine, erkanına sahip olan, dünyadaki cümle insanlara tek nazarla bakmayı ilke edinen, kıblesi insan, dini sevgi olan bu canımız sizin aranızda yedi, içti, kondu, göçtü. Bilerek ya da bilmeyerek sizleri kırmış olabilir, kalbinizi incitmiş olabilir yahut Hıdır canımızın üzerinde haklarınız kalmış olabilir. Değerli dostlar, Hakka yürümüş olan bu canımıza hoşnut ve razı mısınız?
Hak eyvallah.
Hoşnut ve razı mısınız?
Hak eyvallah.
Hoşnut ve razı mısınız?
Hak eyvallah.
Hak eyvallah diyen dilleriniz dert, keder, ağrı, sızı görmeye, verilen rızalıklar pir dergahına yazılmış ola. Biz Hakk'a gider olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır, gülbank kılanlara selam olsun. Ecel büke bilimizi, söyletmeye dilimizi, hasta iken halimizi soranlara selam olsun. Bizden de sevgili Hıdır canımıza binlerce kez selam olsun. Uğurlar olsun Hıdır Haval, uğurlar olsun Hıdır Bira. Şimdi sevgili Zakirimiz bize bir tane nefes okuyacak. Sonra da tevhidi yapacağız ve sevgili canımızı Dersim'e uğurlayacağız.
Yunus Emre'den değerli arkadaşlar, ben çok iyi inanıyorum ki Hıdır da bunu aslında duymak isterdi. Dolayısıyla benim bestelediğim Yunus Emre'den bir deyiş. Allah Allah, Allah Allah. Dini insan sorar isen, aşıklara din ne hacet? Aşık kişi aşktan sarhoş, sarhoş bilmez din diyanet. Aşık kişi aşktan sarhoş, sarhoş bilmez din diyanet. Aşıkların gönlü gözü maşukuna gitmiş olur. Başka suretten ne kalır? Neylesin ki din ibadet? Başka suretten ne kalır? Neylesin ki din ibadet?
Allah Allah, Allah Allah.
Din ibadet cennet için, dinsize cehennem varmış. Ben bunlardan vazgeçmişim, neye benzer bu işaret? Ben bunlardan vazgeçmişim, neye benzer bu işaret? Korku minnet gerekmiyor, varlık hırsı olmayana. Bilim akıl sığmaz oraya, ne terazi ne de sırat. Bilim akıl sığmaz oraya, ne terazi ne de sırat.
Hak eyvallah, hak eyvallah.
Allah Allah, Allah Allah.
O kıyametin pazarı her kulun baş kaygısıdır. Yunus sen aşıklar ile hiç görmeyesin kıyamet. Yunus sen aşıklar ile hiç görmeyesin kıyamet.
Eyvallah.
Değerli arkadaşlar, birkaç şey de söylemek istiyorum. Bakın, yeni bir şey, farklı bir şey. Bakın, can bizden, canan bizden, pir bizden, mürşit bizden, saz bizden, söz bizden. Yani her şeyle, her şey bize benziyor. Bize derken Alevilere ve dolayısıyla da insana, insanlığa, dünyaya benziyor. Bunu başlatan ve bu çok daha yenidir. Başlatan, geliştiren bütün dostlara, canlara, kurumlara sonsuz teşekkür etmek istiyorum. Bu bizim gerçeğimiz.
Eyvallah.
Bu bizim gerçeğimiz. Bunu yüzyıllardan beri bizim üzerimize bir kabuk olarak geçirilmiş, takiyeciliğin de bir sonucu olarak sokakta Müslüman görülmüşüz. Gerçeğimiz buna hiçbir zaman uymamıştır. Şimdi bunu deşifre etmenin zamanı, bu kabukları kırmanın zamanıdır. Bunu yapan şu değerlerimize, pirlerimize, mürşid-i kamillerimize, kurumlarımıza sonsuz teşekkür etmek istiyorum. Lütfen günün birinde, yani ben isterim ki herkes en uzun yaşasın, en sağlıklı yaşasın. Ama günün birinde bizler de bu yolun yolcusu olacağız. Bu gerçek. Dolayısıyla ölmeden önce vasiyetlerde, hani vasiyet denen bir şey var ya, vasiyetlerde ben Alevice deyişlerle uğurlanmak istiyorum demek, bir nasihat geriye bırakmak önemlidir. Yoksa yani biri gelip sizin üzerine herhangi bir besmele okur gider. Hadi haliniz de kötü olur, onu da söyleyeyim size.
Eyvallah.
Yine de Hıdır canımızı uğurlarken yakınlarına, çevrelerine ve bütün dostlarına başsağlığı diliyorum. Hıdır canımızın yeri cennet değil, cennet olmasın, bizim kalplerimiz olsun.
Eyvallah.
Çünkü gördüğünüz Yunus'ta diyor ki cennet cennet diye bir derdim benim yok. Öyle bir şey yok yani, inanmıyor. Dolayısıyla Hıdır da inanmazdı buna. Ondan dolayı kalp yeri kalpleriniz olsun. Bir daha Facebook'larda görürken, okurken ben çok huzursuz, rahatsız oluyorum. Aleviler, canlar bunlar yapıyor. Mekanı cennet olsun. Bir cennet üzerine düşün, ne var cennette? Huri var, gılman var, her türlü ahlaksızlık var. Kur'an'da bu var. Dolayısıyla yeri cennet değil, kalpleriniz olsun. Zaten kalpleriniz olduğu için de bu kadar kalabalık burada bugün hazır durumdadır bu saatte. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Evet sevgili dostlar, şimdi Hıdır canımızın yoldaşı, yareni, havali Eren canımız bir iki kelime edecek. Ondan sonra da vedalaşacağız.
Xidirê ma rê, Qedirê ma rê. Xidirê ma jû qerazê Dersim de, cao ke 38 de dere û derxuleyê gonî şîyêne, ewro hona dar û ber veseno, kemer û kuç binê zilmê dewletê gonewerî de xorî xorî naleno, ame dîna. Naye rê feqîrîye mevajîme. Qulmê awe hênî ra, mersefê do, fîncikê most, ron û toraq manga nîsê û biza kole ra amêne. Hardê xo usar ebe yardimê gayê borî xemelnenê û ebe na tore kula xo vetenê. Kilmek, cao ke mordem ebe xo xoza bîbî jü, ge vesan, ge mird, uza ra jü weşîye bîye. Domanîye de werte wel û herre de kay kerdêne. Be lekas, ge telî şîyêne linge ra mosenê, ge cayê ra kemerê gir bîyêne amêne ginêne sare ro, gonî şîyêne. Hama onca kî gerre nêkerdêne. Xozayê xo ra nêheredîyêne. Nî qeytan ci rê derd nêbî. Derdu mektebê virên de dest kerdê ci. Waxto ke malimê tirkî ebe çopol û terriku ameyî, o waxt derd û kul kî ameyî. Zonê ma ma rê kerdêne tomete. Wastena malimê tirkî na bîye. Mistê Korê fam bikerê, hama ma û pîyê xo fam mekerê. Hata zerrê çêyî ma taqib kerdêne. Ma kî zonê xo qesey bikerdêne, roza bîne mekteb de zulmê malimî vorêne ma ser. Mektebê virên qedena, ame Dersim Xidirê ma. O waxt Dersim ebe adirê sîyasetê şoreşgerîye girîyêne. Hazar qelfeyê çepê tirk û hevikê qelfeyê seveta serbestîya Kurdîstanî. Xidirê ma werte jü qelfe Kirmancîye Kawa de cayê xo guret. Davarê esqê rindekî verê xo qeyta hetê ma ser nêçarna. Yê ma jü weşîya de rindekî nêbîye. Weşîye ra dûrî zûro do bêçever, pirrê zulm û zordarîye û esqê de gonên bî yê ma. Bav û kalikê ma ma rê mêroso de giran jê 38î caverdaybî. Derd û kulê 38 gonîya ma de, zerrê ma de hên ameymî rîyê hardê. Na derd û kul melem kerdêne ma rê mendbî. Dîna amayene ra tepîya raştîye de ne rozê ma dîme, ne kî ma roz dî. Xidirê me nîya xo werte adirê serrûnê 70î de dî. Wastêne hêfê kalik û bavikunê xo yê 38 bijêro.
Na halî jêde nêramit, Kenan Evren bî, tarva 80 amê. Xidirê ma na tarve ra kî bara xo gurete. Xarpêt de ejat dî û hepisxane de mend. Hepisxane ra vejîya ame Estanbolê vesayê. Tenê waxt uza de mend, dima vejîya ame xerîbîye, ame Avusturya. Hata na roze weşîya xo îta de ramit. Hama qeyta kulturê xo ra, welatê xo ra dûr nêmend. Ebi serran ma pîya Okto TV de, Sobe TV û Radyo Orange de, Radyo Dersim, ebi zonê xo seweta xelasa kulturê xo gurîyayîme. Tayîne xo rê darunê yemîs ra yemîs kerdêne are, ma xo rê leyê yemîsî nêne ro, resnêne ra. Îşte kilmek nîya amê, nîya ma ra xatir wazena, weşîya de Demenize. Daristanê ma ra jû dewe de, jû dare de hewlê birîya. Hewnê Xidirê ma nao, nîya vano. Ya hardê mi, ez amo xerîbîya serdin û derdine ra. Bê virarê mi ra fîye na çelê zimistonî de. Destê min ê mi ver ra ustêne ra dare, topîn ya hardê mi, ya hardê dewrêşî. Endî tu dezunê mi bare kê, ez amo, bê, bê, mi virara xo kê, paç kê mi, germ û nem, ya hardê mi.
Hak eyvallah.
Eyvallah.
Bira Xidirê ma wastene kî ma zonê ma ra kî jû kilam bicinîme. Na kilam ra zof has kerdêne, naye kî pîya biesnîme.
Eyvallah. Şimdiki eseri de sevgili canımızın vasiyeti üzerine, bu eseri çok sevdiği için hep beraber dinleyeceğiz. Sonra sevgili canımızı Dersim'e uğurlayacağız. Hak eyvallah, aşk ile.
Asmenê to pîr paka bî, ya koyê mi sultanê mi ye. Adir vara vesayî canî, ya koyê mi ye sultanê mi ye. Wezo wamo bertengê to, ya xer vaze, ya şer vaze, ya xer vaze, ya şer vaze.
Wezo wamo vertengê to, ya xêr vaze, ya şer vaze, ya xêr vaze, ya şer vaze. Sebir vana heta kotyo, ya zerya mi sultana mi ye, dezo can ra ro verzeno, ya zerya mi sultana mi ye. Wezo wamo mekane to, ya ray bide, ya sigar vaze, ya ray bide, ya sigar vaze. Wezo wamo mekane to, ya ray bide, ya sigar vaze, ya ray bide, ya sigar vaze. Guretî to ra mi bare to bo, ya royê mi sultanê mi ye, xezna mi to kerde xizan, Ya royê mi, sultanê mi. Wezo wamo derya xeto, ya ez vaze, ya de ez vaze, ya ez vaze, ya de ez vaze. Wezo wamo derya xeto, ya ez vaze, ya de ez vaze, ya ez vaze, ya de ez vaze.
Budur can vano ke, zu can amo na dina, nao son heqîya xo, mekanê Baba Düzgün, xatirê sima bo. Mi vîra mekerê, zano, mi vîra mekerê.
Allah Allah. Allah Allah. Sevgili canlar, birazcık acele oldu, kusura bakmayın. Noksanlarımız tamama yazıla. Sevgili canımızı içeri alalım. Sonra da cenaze sahiplerini buraya alalım. Taziyelerde bulunsunlar. Alalım.
Bir dakika.
Bir dakika.
Fren var, fren, fren çekin. Tamam mı? Tamam. Bak, biraz yukarı çek. Mumma.
Sırrı sır edenin, işine gücüne varanın, yastığa başını gıybetsiz, hopsuz koyanın, cümle canların hizmetleri kabul ola. Hak eyvallah, hak eyvallah. Sır ola, nur ola, sır ola, nur ola.
Hak eyvallah.